Ahlas Mert, ne yapıyorsun? Yıkıyor musun? Ayakkabın mı kirlenmiş? Çok güzel değil mi oğlum? Ne gördün? Ne gördün? Kedi mi gördün? Ha, kedi ne yapıyor? Su içiyor oğlum. Dur. Suyunu içsin. Suyunu içsin oğlum. Ahlas Mert, kedi çok susamış. Kedi çok susamış babacım. Elin mi kirlendi? Ha, yıka elini. Oh. Aferin babama. Çok güzel. Yıkadın mı? Aferin oğlum sana. Bizim kedimiz olsun mu? Kedi suyunu içti bak gidiyor. Gitme, sana yemek getireceğim de. Kedi gitme, sana yemek getireceğim de. Bay bay yap. Öpücük dağıt kediye. Bay bay.
Buraya, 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 buraya. Bak buraya, buraya. O kadar şey yapma oğlum. Buraya bak.
Ne o?
Uzat. Aa.
Aa, kirlendi oğlumun eli.
Birazcık bekle. Abla biraz bekle.
Tamam.
Aa.
Yıkasın. Gel. Bunu yıkasın oğlum.
Ne oldu oğlum? Elin mi kirlendi? Ahlas Mert, sırayı bozdun ha. Gel abi de elini yıkasın gel. Sen elini yıka hadi. Gel şimdi abi de yıkasın. Bak abi de yıkasın. Aferin oğluma. Bak abi de elini yıkıyor.
Gerek yok ama. Buraya bak. Buraya. Bak.
Bak Serhat da geldi.
Abi bak arkadaşı ismini söyle, tanışın. Senin adın ne? Oğlum?
Hadi sen de adını söyle.
Şimdi sıra kardeşte. Kardeş elini yıkasın.
Ahlas şuraya geç oğlum, buraya geç. İn in oraya in in. Babacım buraya in, aşağı in. İn aşağı. Buraya gelsene oğlum, buraya gelsene. Heh, dur abi yıkasın.
Evet. Evet.
Hadi Ahlas yüzünü de yıka.
Tamam.
Ahlas Mert yüzünü de yıka. Ahlas Mert yüzüne de böyle yap. Yüzüne de böyle yap. Saçlarına da sür. Tara şimdi saçlarını. Saçlarını tara böyle. Aferin size. Oh. Güzel mi su? Aferin. İçin o zaman. Bak Ahlas Mert içiyor. Sen de iç. Evet içiyor. Yıka ellerini. Ellerini kirlettin. Yıka. Ahlas Mert bay bay yap. Abisi elini yıkayacakmışsın.
Hadi sen de yıka oğlum ellerini.
Sen de yıka elini diyor. Bak tamam abi yıkamış oğlum. Babacım abi.
Evet, evet anneciğim. E, olmuş ama bir şey olmaz. Sen de yıka hadi
Ahlas Mert.
Ahlas Mert gel üstünü değiştirme anne.
ellerini.
Dur annesi iyice kirletsin de.
Çok ıslanmış ama. Hasta olur ha.
Yok yok hava güzel. Bir şey olmaz. Çok güzel video oldu maşallah.
Tamam.
Bak abi de yıkadı. İç abisi.
Aras kafana sür kafana.
Aras sen de saçlarını tara.
<laughs> Ağzını yıkıyor.
Kafana oğlum.
Saçlarını da tarıyorlar. Bak şimdi. Bak ona da veriyor. Ahlas'a da su ver. Aferin. Aferin. Oh.
Aa, bir atlattım.
Aa, kardeşi yaşarttın mı? Aferin. Aferin oğluma. Aras'a da aferin. Aras düşme.
Kaç yaşında?
İki yaşında. İki bitti.
Aa.
İşte iki ay üç aylık falan.
Allah
Şey iki yıl üç aylık. Allah razı olsun hepimizkin inşallah. Aras da üçü mü bitirdi?
Aras iki bin on yedi Aralık doğumlu.
İyi maşallah.
O da işte iki buçuk sayılır.
Allah bağışlasın. Kaderi güzel olsun inşallah.
Ne yapıyor?
Tamam, bir tane koparabilirsin. Al bir tane kopar. Sen de yıka.
Ahlas Mert bay bay yap. Babacığım. Aras bay bay yap kameraya. Buraya bay bay yapın.
Hadi bay bay yapalım birlikte.
Bana bay bay yapın.
Bay bay.
Bak ben gidiyorum ha. Ahlas Mert bay bay yap.
Aras kardeşi bay bay yapalım.
Bak Aras da yapıyor.
Bay bay.
Buranın suyu içiliyor ha. Bu doğal mı?
Evet evet.
Bu değil mi? Bu doğal.
Aynen.
Buz gibi baksana ha, şey Fatih.
Burayı içiliyor.
Bu orası sıcak, burası soğuk, buz gibi görüyor musun?
Peki ya.
Dağdan geliyor bu doğal.
Evet evet çok iyi maşallah.
Bunun kireci yoktur. Meşhur buraların suyu.
Annesi tut oğlumu, çıkamayacak.
Ahlas Mert gel.